Hı.
Değerli izleyenler, 30 bin lira değerindeki sorumuz geliyor. 2012'de Finlandiya'da 54 çalışan üzerinde yapılan bir araştırmaya göre tatile çıkan çalışanların sağlık ve mutluluk düzeyinin en üst noktaya çıktığı gün tatilin kaçıncı günüdür? A. Birinci gün, B. İkinci gün, C. Dördüncü gün, D. Sekizinci gün.
Açıkçası hiçbir fikrim yok.
Sen tatile çıkmışsındır muhakkak Betül.
Ya küçük tatillere çıktık açıkçası, yani öyle çok tatil denilebilecek tatiller yapmadım hiç ama böyle bir işte dinlenmek amaçlı bir iki günlük küçük tatiller yaptık, evet.
Yani oradan yola çıkıp acaba sana yardımcı bir bilgi olur mu diye düşündüm.
Şimdi hani neden 54 kişi diye düşünebiliriz. Bir de 8. gün olmayabilir diye düşünüyorum. Sonuçta bir tatilde belli bir noktaya kadar, bir haftadan sonrasında biraz daha alışıyoruz tatil moduna herhalde. Yani bunda jokerlerimi kullanacağım galiba ama biraz da fikir yürütmek istiyorum açıkçası.
Tabii burada bir soru, tatil kaç günlük bir tatil?
Sağlık ve mutluluk düzeyi ikisi de <laughs> beraber, bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Evet.
Bir de Finlandiya açısından düşünürsek şimdi orası zaten rahat yaşayan bir ülke. Yani
Evet, sosyoekonomik durumları gayet yerinde.
evet hani tatillerin ikinci gününde ya da dördüncü gününde en üst noktaya ulaşmış olabilirler. Yani açıkçası bununla ilgili hiçbir fikrim yok, hiç duyduğum bir şey yok.
Okul tatillerinde ben küçüklüğümden hatırlıyorum, cuma akşamını çok severdik. Çünkü önünde 2 gün vardı.
Evet, herkes öyledir <laughs> herhalde. Evet, herkes öyledir.
Cumartesi de harika geçerdi. Pazar günü öğleden sonra artık o pazartesi sendromu küçük küçük gelmeye başlardı.
Evet, evet.
Yani şimdi ben Finlandiya'da en son çalışma saatlerinin de 8 saatten 6 saate kadar düşürüldüğünü okumuştum. İnsanların kendilerine ve ailelerine daha çok zaman ayırabilmesi için bir çalışma yapılmıştı. Hani pek böyle tatile ihtiyaçları var mı diye
<laughs>
ya açıkçası böyle böyle net bir cevap verebileceğim hiçbir şey yok.
Sorunun sence cevabı ülkede mi kilitli yoksa insan psikolojisinde mi? Yani Finlandiya değil de Fransa olsa veya Türkiye olsa kararın daha mı farklı olurdu?
Türkiye olsa farklı düşünür değil mi? Ama 54 çalışan da Finlandiya vatandaşı mı acaba? Hani farklı milletlerden insanlar da olabilir.
O kadar detaya girmek bilmiyorum ne kadar yardımcı olur sorunun cevabı için.
Evet.
Finlandiya'da çalışan, o 54 çalışan üzerinde yapılan bir araştırmaya göre.
Evet. Ya açıkçası hiçbir fikrim yok, böyle bir şey de yürütemeyeceğim. Ben bunda jokerlerimi kullanayım, arkadaşlarımı da vaktinden almayayım. Ben önce yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki şık eleniyor. B. ikinci gün, D. 8. gün.
Ben çift cevap joker hakkımı da kullanmak istiyorum.
Kullanıyor musun?
Kullanıyorum, son kararım. B ikinci gün son kararım. Ben cevap versem dördüncü gün falan derdim herhalde.
4 mü derdin?
Evet, dört <laughs> diyebilirdim.
Ben de 1 ile 8 arasında gidiyordum. Birinci günün bir psikolojisi var. Önümde işte uzun bir tatil zamanı var diye. Acaba o psikolojik olarak sağlık ve mutluluğu etkiler mi diye düşündüm.
Ama ona empati kuramadım galiba. Hiç öyle uzun tatil yapmadığım için. Ama sonuçta geçtik yani.
Yani o benim işte hafta sonu tatilinden dolayı cuma akşamının keyifli gelmesi öğrencilere, yani önünde 2 gün tatil olması sebebiyleydi.
Evet, evet. Evet.
Tabii Finlandiyalarda farklıymış.
Evet.
Evet Betül, şu an 30 bin liran var.
Evet, gayet iyi.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.